Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bugün sizlerle esnet komutunun alt opsiyonu olan burkulmayı göreceğiz. Son olarak da ekrandaki şu parçayı çizip komutu sonlandıracağım. Şimdi bunun için hemen yeni bir sayfa açıyorum. Şu arka fonumuzu düz beyaza çekelim. Sağ düzleme geldim, çizim açtım. Şimdi bir tane I profil çizeceğim buraya. Şunu yataya çekelim. I profil çizeceğim. Yalnız tüm ölçülerini vermeyeceğim. Normalde I profilleri bilirsiniz. Şurası açılı olur normalde ama ben orayı düz kabul edip çiziyorum şimdilik. Diğer ölçülerine siz de internetten bakabilirsiniz. Şurası 8.7 milimetre. Şu çizgi şununla aynı doğrultuda olsun ve eşit olsun dedim. Şuraya geliyorum. 13.1 milimetre diyeceğim. Şurası da toplam genişliği 106 milimetredir. 106'yı da verdik. Daha sonra şurası da 240 milimetre diyorum. Tamamını seçiyorum ve şuradan objelere aynala dedim ve profilimi tamamladım. Unsurlara geliyorum. Bunun boyunu 2 metre yapacağım ama orta düzlemde yapacağım. 2000 milimetre ile girdik ve onayladım. Şimdi parçam bu. Öncelikle parçama bir renk vermek istiyorum. Parça 3'ün rengi şöyle bir mor olsun dedim. Onayladık bunu. Şimdi esnet komutu bende burada ama sizde muhtemelen burada yoktur. Bunu şuraya gelip şurada komutlar kısmından esnet yazıp şunu tutup şöyle çekip bırakabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen dediğim gibi sizde de burada olmayacaktır. Daha sonra şimdi geliyorum esnet komutuna. Şimdi esnet komutunun altında aslında 4 tane farklı versiyonu var. Ama biz bugün şurada bükme yazıyor ama aslında bunun anlamı burkulmadır. Burkulmayı göreceğiz. Şuraya geliyorum. Benden burkulmasını istediğim parçayı seçmemi istiyor. Parçam bu diyorum. Bakın şöyle burkulma ekseni veriyor ve şurada da budama düzlemi diye iki tane düzlemim var. Şimdi şuradaki açıya dikkat edin. Ben açıyı arttırdıkça parçada da bir burkulma oluyor. Şimdi ben bu parçaya 360 derecelik bir burkulma vereceğim. Bakın 360 okey. Daha da çıkabilirim. Hatta diyorum ki 720 derece olsun. Şimdi öncelikle bunu bir onaylayalım. Bakın parçamı bu hale sokuyor. Şimdi tekrardan düzenleye geldim. Buradaki düzlemler de şu işe yarar. Bakın düzlemi geriye çektim. Hatta biraz abartılı bir şekilde geriye çekeyim. Aynı şeyi bunun için de yapmak istiyorum.
Bilgisayarı yoran bir özelliktir. O yüzden bazen takılabiliyor. Buradaki düzlemlerin amacı şu. Şu düzlemler arasındaki kalan yere deformasyon uygular aslında. Şimdi ben bunları geriye çektiğim için burada parçanın orijinalliğini bozmadı ama iki düzlem arasında kalan kısmı burkulmaya zorladı. Şöyle tekrardan düzenleye gelelim. Bakın onlara buradan da müdahale edebiliyorsunuz. Şunu 0 dedim. Bakın şurası düzlem 1'miş. Budama düzlemi 1. Ben burayı 0'a çektim. Şurasını atıyorum. 150 milimetre diyorum ve bırakıyorum. Dediğim gibi bilgisayarı yoran bir özelliktir. O yüzden biraz algılaması zor oluyor. Demin çizdiğimiz parça bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gayet kolay bir komuttur. Peki öyleyse esnet komutumuz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.